Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir FIFA 15 videosuyla karşınızdayız. Bugün Fenerbahçe Rizespor maçını yapacağız. Beşiktaş Trabzonspor maçını yapamıyoruz çünkü maç şu an oynanıyor. Hatta 1-1'de en son benim baktığımda. Evet, maç başladı. Son kadroları yapmaya çalıştım arkadaşlar. Yani FIFA'da olmayan takımlardan oyuncu almış birkaç tane şey. Çaykur Rizespor. O yüzden alamadığım oyuncular var. Ve mesela Caner ve Gökhan sakat, onlar yerine Hasan Ali ile Şener'i oynattım. Yani Fener'in Rize'ye götürdüğü kadronun aynısını yaptım. Bakıp şeyde transfer marketten bakmaya çalıştım Rize'yi. Evet, Musa Sow. Musa Sow. Sow geçti. Fernandao attı. Fernandao kaçırdı. Fernandao çok net bir golü kaçırıyor. Şimdi kaleci İtancı. İtancı topu dikti. Obraniak. Josef aldı. Diego'ya. Diego. Diego. Attı pasını Mehmet Topal. Mehmet Topal o da attı. Luis Nani. Nani attı pasını Musa Sow. Dışarıya çıkarttı Sow. Şimdi Josef. Josef. Josef vurdu uzaklarda. Çok güzel kurtardı İtancı. Josef tam köşeye vurdu. İtancı de harika bir şekilde kurtardı. Şimdi Silvestre topu kesti. Kuvaike. Geçen hafta kavga etmişti Hikmet Karaman'la. Penaltı krizi yaşamıştı ama Hikmet Karaman onu affetti. Hasan Ali harika geçti. Hasan Ali. Hasan Ali kesemedi. Silvestre araya girdi. Ahmet İlhan Özek. O da yeni geldi takıma. Bruno Alves, Mehmet Topal, Josef de Souza. Josef harika bir çalım. Josef, Bruno Alves orada ne geziyor ama iyi ki geziyor. Attı, şutunu çekti ama. Erciyes Spor'dan gelen yeni stoper Diang Temi, nasıl okunuyor bilmiyorum. Vurdu Bruno Alves. Ama yine gol yok. Şimdi İtancı kullanıyor out'u. İtancı topu gönderdi ileriye doğru. Kuvaike'ye doğru. Ama Josef karşıladı. Düzgün kafa vuruşu olmadı. Ahmet İlhan Özek. Bruno Alves'ine yavaş kaldı. Ayrılacak söylentileri var. Kuvaike vurdu. Volkan uçtu. Ve top out'ta ama.
Volkan hemen Şener'e attı pasını. Şener Bruno Alves'e. Fener bu sefer paslı çıkacak gibi. Bruno Alves ne yaptı Bruno Alves? Sol araya girdi Diankte. Albayrak. Obraniak. Ahmet İlhan Özek Fernando defansına yardım etti. Mehmet Topal vurdu kafayı. Evet, Fernando. Obraniak. Evet, şimdi Fernando. Musa Sova geldi. Ama offside. Dakika 30 oldu. Fenerbahçe daha baskılı oynadı. Maç 5 dakika arkadaşlar. Obraniak. Obraniak geçti. Hasan Ali girdi araya ve taç kazandı Çaykur Rizespor. Ovacıklı attı. Şimdi Mehmet Topal. Nani'yi gördü. Nani. Attı pasını Musa Sova. Sov. Sov da Nani'ye attı. Nani tekrar Sov'a. Sov tekrar Nani'ye gelmedi. Faul verdi hakem. Evet, Fenerbahçe kaleye yakın bir yerden faul kullanacak. Diego. Diego kesti. Musa Sow vurdu, gol. Musa Sow. Dakika 34. Diego'nun asistinde gol attı Sow. Şu an Fenerbahçe deplasmanda 1-0 önde. Obraniak, Silvestre, Josef aldı topu. Şimdi Fernando attı pasını, Mehmet Topal koştu, aldı. Josef'e doğru ama şimdi orta sahaların ikisi de ileride. Obraniak gidiyor. Bruno Alves kaydı. Evet, tüm takım kaydı ama kimse alamadı şu an. Oyuncu da kim bilmiyorum. Şu an Ahmet İlhan Özek'te top. Ahmet İlhan kesti. Kuveyke vurdu. Top az farkla dışarıda. Evet. Silvestre, Josef. Josef. Josef attı pasını. Fernando ve ne oldu? Offside verdi hakem.
Maç Cüneyt Çakır yönetiyor. Dieng'te kullandı. Şimdi Musa Sow attı pasını. Mehmet Topal. Diego Ribas. Diego. O da Hasan Ali'ye oynadı. Hasan Ali gönderdi içeri. Fernandao vurdu. Kaleci İtanje. İtanje. Şimdi kafayı gönderdi. Kueke vurdu kafayı. Kayer. Musa Sow. Sow. Fernandao. Kayer'e gönderdi kafa topunu ama Kayer vuramadı düzgün. Mehmet Topal attı. Musa Sow pasını verdi. Joseph kaçırdı. Diego kesti ve Bruno Alves. Son haftalarda çok eleştiriliyordu ama Bruno Alves attı. İlk yarı 2-0. Fenerbahçe deplasmanda 2-0 önde. Silvestre ve maç hakem Cüneyt Çakır ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarı başlıyor Rize'de. Şimdi Hasan Ali. Hasan Ali geçti mi? Geçti. Hakeme bakıyoruz, faul yok dedi hakem. Silvestre ve top taca çıkıyor. Çaykur Rizespor. Fernandao, Musa Sow attı pasını Fernandao'ya gelmedi. Dieng'de. Ahmet İlhan Özek. Şimdi Ovacıklı. Joseph kesti yine. Sow attı pasını. Nani vurdu ve son anda İtanye. Nani'nin şutunda İtanye güzel bir kurtarış yaptı. Şimdi Pekdemir oyuna giriyor. Kaan Söylemezgiller çıkıyor. Pas ortalamasında daha yüksek olan takım Çaykur Rizespor. Ve orada bir oyuncu değişikliği hazırlığı var. Şimdi İtalya topu dikti. Robin Van Persie ısınıyordu biraz önce. Oyuna girecek Robin Van Persie. Ve bir oyuncu daha geliyor. Meireles mi Ozan mı? İkisi de ısınıyordu. Şu an Pereira yanına çağırdı ikisini de. Bakalım hangisi oyuna girecek. İtalya harika kurtardı Musa Sow'un şutunu. Koray. Obraniak.
Kuke, Joseph, Obraniak, Silvestre, Şener. Harika geldiler. Ahmet İlhan vurdu. Çok etkisiz bir şut. Evet. Bruno Alves'in golünü görüyoruz. Evet. Van Persie ve kim oyunda göremedim. Van Persie girdi ve öbür kişiyi hala göremiyorum. Ozan girmiş. Van Persie ve Ozan Tufan oyunda. Yedeklerinde Fenerbahçe'nin şu an Kadlec, Meireles, Fabiano, Alper Potuk kaldı. Başka biri kaldı mı tam bilmiyorum. Bekdemir attı pasını Obraniak. Obraniak sıyrıldı. Kueke. Evet, attı pasını. Hadi. Ovacıklı. Silvestre. Şimdi Ahmet İlhan geliyor oradan. Hasan Ali kaydı ama müdahalesi yetersiz, değmedi bile. Hasan Ali kaydı aldı. Şimdi Ozan Tufan. Fenerbahçe'de ayağına ilk top değişi Ozan'ın. Ozan ilk pasını yanlış kişiye attı. Bekdemir, Ozan, Robin Van Persie, Nani, Nani, Nani'den top kaybı. Kayer vurdu kafayı. Evet, Ovacıklı, Diankte. Evet, Diankte topu dışarı atıyor. Evet, şimdi Volkan Şen oyuna giriyor. Uzun süredir ısınıyordu. Çıkan oyuncuya bakıyorum. 10 numara Diego Ribas çıkıyor arkadaşlar. Futbol severler, Diego Ribas çıktı. Volkan Şen. Şener'e attı pası. Şener kesti. Nani vurdu İtalya. Vurdu. Robin Van Persie pasını attı Nani. Robin Van Persie attı. Fenerbahçe taraftarları bir kez daha seviniyor. Van Persie. Nani'nin asisti. Van Persie'nin golü. Dakika 77, skor 3-0. Ozan attı pasını Joseph. O da attı. Ozan'a ama gelmedi. Ovacıklı Ozan Tufan ve Van Persie baskı yaptı. Van Persie'nin baskısından sonuç geldi. Evet. Topu alamadılar. Volkan. Volkan Şen atamadı. Bekdemir.
Evet, Kuweke. Şimdi durdurdular Kuweke'yi. Silvestre. Evet, Musa Sow. Sov. Harika bir çalım. Sov vurdu. Orada bir futbolcuya çarptı sanki. Bakıyoruz hemen. Van Persie'nin golünü gösterdi ama. Yönetmenimiz eserik göstermedi. Ve Köse oyuna girdi. Obrayak çıktı. Ozan vuramadı kafayı Köse. Kayeri müdahalesine hakem faul değil dedi. Musa Sow. Musa Sow. Sov. Sov vurdu İtanye. İtanye bekliyor. Dakika 90 oldu. Hakeme bakıyorum. Artı 3'ü gösterdi hakem. Evet, Silvestre. Golü bulabilecek mi Rizespor? Ve hakem maçı bitirdi mi? Ne oldu? Hayır, yanlış anlamışım. Maçı bitirmemiş hakem. Ama maçın bitmesi an meselesi. Maçta kart yok. Garip yanı bu. Çok centilmence bir mücadele izliyoruz. Ve maç bitti. Fenerbahçe 3-0 önde bitirdi bu maçı. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olun, yorum yapın. İyi kalın.